Sabah saatlerinde gelen o üzüntü verici trafik kazası ile ilgili ayrıntıları sizlerle paylaşıyoruz bültenimiz içinde. Kayseri'de yolcu otobüsü devrildi demiştik. E, rakamlar yavaş yavaş netleşiyor. Kazada ikisi ağır, otuz kişi yaralandı. Şimdi ayrıntıları öğreneceğiz. T R T Haber muhabiri Necmettin Çuhadaroğlu telefon hattımızda. Necmettin, sanıyorum olay yerine ulaştın. Neler aktaracaksın bize?
Evet Mustafa Ustanız, sizin de söylediğiniz gibi maalesef kazada ikisi ağır, toplam otuz kişi yaralandı. Doğu Karadeniz turundan Mersin'e dönen tur otobüsü Sivas-Kayseri Karayolu'nun Sultanhanı bölgesinde şarampole yuvarlandı. Demin de bahsettim, Doğu Karadeniz'den yola çıktığı öğrenilen otuz üç K C otuz dokuz plakalı tur otobüsü Sivas-Kayseri Karayolu Sultanhanı mevkiinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlandı ve yolcular otobüsün camını kırarak tahliye edildi. Kazada ikisi ağır otuz yolcu yaralanırken bölgeye çok sayıda polis, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Mahsur kalan yolcular otobüsün camları kırılarak tahliye edildi ki kaza yerinde hala çalışmalar sürüyor. Ekipler yol güvenliğini aldı. otuz kişi de hem Sarıoğlan hem Bünyan ve Kayseri'deki değişik e, hastanelere e, sevk edilmiş e, oldu. Tabii e, burası biraz da e, ana baba günü idi. E, gelen aslında yolcuları da kurtarmaya çalışan vatandaşlar da vardı. Şimdi onların e, tahliyesi sürüyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.